Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyorsun? Ne aldın sen kendine anneciğim?
Bunu aldım. İyi bayramlar.
Evet. İyi bayramlar. Ben kurban olurum seni verene. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Açıyoruz mu bunları şimdi?
İlk bundan başlıyorum.
İyi hadi aç bakalım.
Ben atmayayım. Nereden atıldığını biliyorum.
Biliyor musun? Hadi bakalım, biliyorsan aç.
Nereden atılıyor? Ben de hatırlamıyorum.
Dur ben yardım edeyim mi sana?
Şuradan mı atılıyor?
Yardım edeyim mi sana?
Şuradan atılıyor galiba.
Ama işte senin ellerin acıyabilir anneciğim. Ben açayım mı jelatinini?
Acımıyor. Ben biliyorum.
Hadi o zaman biliyorsan yap. Ne yapayım?
Çok zor atması. Sen atamam.
Ben açamam mı? Sen mi açabilirsin?
Atamadım.
Tamam o zaman ben açayım. Evet.
Şimdi herkesin çıkarttım.
Evet, alttaki halkasını da çıkart anneciğim.
Evet. Çıktı o.
Hadi bakalım aç teker teker.
Lütfen.
Ne varmış?
Bu
Bu ne? Dövme.
çıktı.
Bir tane böyle şey.
On hamuru.
İçinde böyle bir canavar gibi değişik bir şey. Şekil değiştiren. Bir tane de oyun hamuru çıktı. Şunu da aşağı düşmesin. Başka ne çıkacak? Yardım edeyim mi?
Ben açarım.
Diğerine bak. Diğerine bak. Onu açamıyorsan diğerini aç annem. Onu ben açayım istiyorsan.
Ben açarım. Sen açın.
Bir tanem ver de ben açayım. Bir tanem yardım edeyim sana.
Ben açarım. Ben biliyorum.
Ama tırnağın acır annem.
Ver.
Sen biliyorsun, onu bildiğini biliyorum da. Ben bile zor açıyorum bunu. Nasıl açacağız? Dur bakalım, abin olsaydı açardı hemen. Bunu açabildim mi?
O da açarım.
Al bunu açtım bak ağzını. Ha, aferin Ümmügülsüm başardı. Bir tane çıktı.
Dragon.
Jelibon çıktı. Şunu da açtım.
Bunu açarım.
Bak şuna bak. Bana ver annem. Ne çıkmış onun içinde?
On, on, on.
Oyun hamuru kabı çıkmış. Başka bir tane oyun hamuru çıkmış. Şunda ne çıkmış? Bak bakalım anneciğim.
Bir tane bu çıktı. Bunun ne olduğunu.
Bu neymiş?
Bir tane daha.
Böyle yüzük, yüzük, yüzük. Yüzük gibi bir şey. Bir daha oyun hamuru kalıbı çıktı.
Bu.
Başka? Tamam, 4 taneydi. Bunları açtık. Başka büyük yumurtanı açalım mı?
Evet.
Tamam, hepsini açtık. Bitti annem. Bunları şöyle kenara koyalım. Bakalım Ümmügülsüm. O mavi, yine mavi almış Ümmügülsüm.
Açalım.
Açalım mı? Tamam bakalım bir. Açamadım. Biraz zor açılıyor jelatinleri.
Şimdi açıyorum.
Aç bakalım. Oo, bravo.
Oo, neler çıkmış. Hemen bakarım. Bir tane lollipop.
Bir tane.
Başka bir tane dövme.
Bu ne?
Bu ne?
Fatih.
Küçük bir çikolata çıkmış.
Oyun
Bir tane de böyle
yap bu.
5 oyun hamuru kabı çıkmış arkadaşlar. Aa, bayağı çıktı. Bir tane böyle şey çıktı. Kaplumbağa. Başka? Bir tane şöyle oyuncak çıktı arkadaşlar.
Kötü. Bir de bu çıktı.
Bir de bu çıktı. Şuna bir bakalım mı neymiş annem? Şunu bir açalım bir bakalım buna. Bir tane de küp çıktı. Birleştirdik o yapbozları değil mi anneciğim?
Şimdi bunu yiyeceğim.
Yiyecek misin çikolatanı?
Açar mısın?
Açayım bakalım.
Tamam.
Ümmügülsüm. Bu çikolata değilmiş anneciğim, sakızmış. Biz onu ilk başta çikolata sandık ama. Hadi afiyet olsun.
Aa, beyaz şeyleri var.
<laughs> Ne yapıyorsun? Tadına mı bakıyorsun? Hadi arkadaşlar bir bay bay yap. Bakın arkadaşlar, Ümmügülsüm böyle değişik değişik şeyler çıkıyor. Ama en güzeli hangisi çıkan en güzeli şey?
Bu.
Evet. Kaplumbağa ve bu. Bu da böyle yüzük gibi bir şey annem, parmağına takıyorsun. Sanırsam böyle sihirbazlık gibi bir şey yapıyorsun Ümmügülsüm. Hadi arkadaşlar bir bay bay yap anneciğim.
Bye bye. Çok mutluyum.
Çok mutlu oluruz. Sizleri seviyoruz. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.